Hazır mı?
altmış iki de olsun beş saniye.
Ya boş ver altmış ikiyi, Dilan'a altmış iki mi işler ya, gel.
Bırak.
Hazır mı? Dilan gel. Bak aşkım dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Tamam.
Tamam hadi Musto. Bırak altmış ikiyi Musto, gel ya.
iki saniye.
Korktu mu?
Hazır.
Korktum, korktu mu diyor.
O korktum.
<laughs>
Mustafa Blue Pot
Aşkım
Hazır.
bastın mı lan?
hazır, hazır.
Bastım. Hazır hazır hadi.
dört, beş, yavaş bas yavaş, beş, altı, ben bas deyince altı, üç, beş, altı, yedi, bekle. Ben bas deyince basıyorsun. üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, yedi. Ben bas demeden basma. üç, dört, beş, altı, yedi, altı, üç, dört, dört, beş, yedi, altı, üç, sekiz, beş, o fırçalı kesin altı, yedi, altı, dört, altı,
Def Def oldu abi. Oğlum def bug oldu. Def <laughs>
<laughs>
Biz mi öldük?
Oğlum bir A, bu A C S C versene bir tane.
Kim öldü?
Kanka A C S benim de defim buga girdi.
Kim öldü?
Oğlum bu Dilan ne yapıyor?
Oğlum, oğlum def bug'a girdi arena.
Kim öldü?
Ne?
Kim öldü?
Bu öldü bak, geliyor.
Dedi.
Geliyor bak, koşuyor oradan.
<laughs> Vallahi bir canavar
Ayrına bir def,
Nereye koşuyor? Yine öldüreceğim.
yetişiyor.
defans S C versin abi.
Gel.
Bug'a giriyor kanka. Burada veremezsin.
Aa ben sana veremiyorum.
To, to, ton at burada ver. Şimdi at bakayım. Atılıyor mu? Yine at. Gel çık çık amına.
Burada da atılmaz gel.
Dilan bak. Püf nokta, ben bas demeden tuşa basma.
Tamam.
Tamam mı? Ben cooldown'ları ayarlıyorum, sen tuşa basıyorsun. Bas dediğimde bas.
Dur yeri vereyim sana da. Al. Ha, basmadı lan dur. Çarda olmadı ki ondan bas.
Korktu bu Dilan ya. Kaçtı adam.
Boş ver başkasını.
Başkasını bulalım diyor.
<laughs> Dur geliyorum.
<laughs>
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Canberk.
Ne yaptınız?
Hadi
Son eva bükücü yazıyorlar ya chatte.
Hazır mı Musto?
Hazır mı?
Dilan bunu kes, sana yüz T L.
Yemin et.
Yemin ediyorum ama heyecanlandı.
Dilan mı V S atıyor?
Dilan Eva'yı kesti.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Allah çarpsın az önce.
Hazır.
Hazır mı Dilo? Bekle.
Hazır.
Murat kalk siktir git.
Dilan yanıma gel. Dilan sen söylemiyorsun onu. Ayıp, kalk siktir git, yok. Bak dört, beş, altı, yedi diye gidiyoruz.
Tamam.
Mustafa başla. dört, beş, altı, yedi, üç, yavaş bas. beş, altı, altı, bekle. üç, üç, dört, bekle.
dört, beş, altı, yedi, yavaş bas. üç, dört, beş, altı, yedi. Çok güzel vuruyorsun. altı. Oğlum müthiş skill vuruyor lan. yedi, dört, dört, beş, sekiz. Vallahi benden iyi vuruyor. altı, yedi, üç, beş, altı, yedi, altı, yedi, dört, beş, üç, beş, altı, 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 yedi, üç, üç aşkım hadi. beş, dört, dört, beş, altı. Buradan çeviririz. yedi, üç, beş, altı, yedi, altı, yedi, yedi, yavaş. üç, bir daha üç, dört, dört, dört Dilan, beş, altı, bekle Dilan, yedi, Dilan kes, Dilan kes, yedi, yedi Dilan, bekle Dilan, bekle bekle, yedi, yedi, beş, dört, Allah'ın bacını, Allah'ın bacını.
Öldü mü?
Oğlum ne oluyor?
Öldü mü?
Üç tane klavye mi bağladın kasaya amına koyayım? Ne yapıyorsun?
Genlerden geliyor.
Mustafa.
<laughs> Oğlum çok vuruyor, dayanılmıyor ki. Harbiden çok vuruyor.
Allah Mustafa sana bir şey diyeceğim, doğru söyle.
Efendim.
Kız V S'nin sonuna kadar iki tane fail aldı. <laughs>
Öldü.
Dilan bir daha keselim bunu, sonra sen git çayını iç. yüz T L kazandın değil mi?
yüz T L vereceksin. Evet.
yüz mü kazandın?
Evet.
Mustafa hemen yüz T L bağış at.
<laughs> Ben ne yapıyorum oğlum? Hem ölüyorum hem bahçe atıyorum.
Aşkım ben sana veriyorum.
Atmazsan ben de seni öldürürüm.
Ya,
Tamam.
hazır mısın? Hazır mısın?
Hazır mı? Bekle. Dilan ben sana yüz T L'yi vereceğim.
Palyo yok mu?
Tamam mı?
Tamam, vermezsen ama seni de yenerim.
Üf.
Hazır.
Vermezsen seni de yenerim diyor yüz T L'yi.
Hazır.
Bekle. Bir bağış gelmiş beş T L benden Dilan'a, doksan beşi sen verirsin. Benden kesin alacak.
Yani beş T L'yi bana layık mı görüyorsun?
Deme Dilan. Dur Dilan. Şimdi bir daha yenersen iki yüz oldu. Vallahi ben vereceğim sana.
Tamam.
Bunu döv yüz daha.
Yemin et.
Yemin ediyorum. Bekle. Mustafa hazır mısın?
Hazırım.
Aşkım ben bas dediğimde basıyorsun bak. Elini sadece üstünde tutuyorsun.
Hazır.
Tamam. Basın.
Başla. dört dört beş altı. Bekle aşkım.
Bekle. C P book. Yo yo devam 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 book değilmiş. Devam Dilan. üç dört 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 beş altı yedi üç. Keseceğiz bu V S'yi. beş altı yavaş altı yedi yavaş altı yedi aşkım dört beş Spike sekti üç altı yedi beş altı yedi altı bir altı sekiz dört dört beş altı yedi beş altı altı yedi üç altı yedi dört ve Mustafa'yı beş beş altı üç altı yedi yedi beş altı üç üç dört üç. Mustafa'yı full canla kesti. <laughs>
Öldü mü?
Full H P attı.
Öldü mü?
Ölmedi, mezarın altına girdi.
Murat.
Oo.
Murat.
Ee?
Bir şey yalnız bak benim çarda iki bin dört yüz atak var.
iki yüz seksen
<laughs>
<laughs>
alırım.
Ben bunu da burada söylemek istiyorum. Arasında çok fark var.
Kardeşim bir dakika, Draki çıkarır mısın be? Draki çıkar öyle V S atalım.
Yok ben kalkayım Dilan otursun.
Dur.
Gel otur aşkım, her şeyi sen yap. He?
Tamam tamam.
Manyak mısın?
Hayır oğlum. Çar, o çar damage yemiyor bu çardan.
<laughs> Senin kardeşin varsa getir Dilan V S atsın kardeşim o zaman.
Ya Mustafa Çar'a
Evde yok mu kimse?
Kaç yaşında kardeşi?
Yok kardeşim.
ya
Benim
Allah Allah.
zor.
abim var kanka. kırk beş yaşında.
Yengeyi çağır, yengeyi çağır eve gelsin bir kafasına vursun Dilan.
Ya şimdi beni yamaca sokturacaksın. Nuran'ı kaldıracağım yandan V S attırtacağım <laughs> bana bak.
Ben burada yılların tecrübesiyim.
Görüyor musun? Diyor ki yılların tecrübelisiyim de diyor.
Hayda.
Doğru diyor. dört yıldır asas oynuyor ama.
Hazır mı Diloş? Tekrar. Diloş şimdi bir, ne yapacağız biliyor musun? Dur.
Ha.
Bu sefer keseceğim.
Bu sefer keseceğim <laughs> diyor.
<laughs> Bu sefer keseceğim. Hazır.
Aşkım şimdi hazır. Aşkım potları sana bastırabilir miyiz ya? Öyle bir şey yapamayız herhalde.
O ne? Söyle.
Neyse boş ver. Hazır ol.
Hı.
Hazırım ben.
Başla. dört dört beş beş ben bas demeden basma. altı yedi üç beş altı yedi bekle. Aşkım üç dört dört beş altı yedi üç sakın heyecan yapma. beş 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 altı yedi altı yedi yedi dört beş yedi altı altı yavaş bas. üç beş, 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 altı. Yavaş bas altı, dört, dört. Dilan çevirirsin bu V S'yi. dört, beş, beş, beş aşkım beş, altı, yedi, üç, beş, altı, yedi. Dilan comeback atıyor. altı, yedi, sekiz, dört, üç, beş, altı, altı, yedi. Yavaş bas. beş, altı, yedi, üç, altı, yedi, üç, dört, beş. Dilan öldü. <clears throat> Ne demek istiyorsun buna? Aşkım bu on beş yıldır oynuyor.
Kudurmaya devam ki.
<laughs> Tamam git yeter.
Bay bay.
Ben kesemiyorum ha.
iki yüz T L'mi alırım.
Bu beni dövüyor. Bu beni öldürüyor normalde.
iki yüz T L'mi alırım.
Tamam, bu beni öldürüyor.
<laughs> İki yüz T L.
<laughs> Kudurmaya devam ki diyor.
Murat chat diyor ki Madame Coco ile V S atsın Dilan diyor.
Madam Koko'yu mahveder Dilan ya.
Baksana oğlum bir K U çar kalk siktir. Sen Draki'yi çıkar lan, sen de atalım bir Murat.
Benim kumarım burada biter moruk. <laughs>
<laughs> Nereye kaçıyorsun moruk, gel buraya.
Dilan kesti. iki kişi kestik. <laughs>
Gel İbo, sen de atalım bari. Seyirciler boşa git.
Kanka bu çar.